Selam hamsterlar. Bir düşünsenize. Cuma gecesi rahatlatıcı bir atmosfer, mumlar ve ticaret mi? Yani ticaretten bahsediyorsak mumlardan kaçamazsın. Peki bunlar nedir? Nasıl anlayacağız ve ne kadar önemlidirler? Hepsi bugünkü Hamster Akademisi bölümünde. Başarılı ticaretin adımlarından biri bir strateji geliştirmek ve dolayısıyla bir grafiği okumaktır. Evet, biliyoruz ki iki bin dokuz yılında hayat birikimlerinizi Bitcoin'e yatırsaydınız ve başka hiçbir şey yapmasaydınız bir daha çalışmanıza gerek kalmazdı. Ancak geçmişe geri dönme şansımız yok. Bu yüzden sadece ileriye dönük strateji geliştirebiliriz. Ne yazık ki eğitimsiz gözler için tablolar korkutucu olabilir. Evet, bunu kabul ediyoruz. Ancak birkaç resim ve biraz açıklama ile temel bilgileri anlamaya başlayacaksınız.
Oh my God. I get it.
Hadi yedi ana tabloyu keşfetmeye başlayalım. İlk olarak neden umrunuzda olsun ki? Grafik okumak, tüccarların piyasadaki en iyi fırsatları bulmaları için esastır. Yatırımcıların piyasa gidişatını okumalarını ve grafikler ile göstergelerin incelenmesi yoluyla bir varlığın gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin etmelerini sağladığı için teknik analize bakarız. Bir numara, tartışmasız en kullanışlı ve karmaşık ölçü mum, dur. Mum, belirli bir varlığın fiyatına ilişkin bir dizi veriyi temsil eden dikey bir çubuktur. Bunlar genellikle kırmızı veya yeşil renkte olur
Huh?
ve fiyatın yukarı mı yoksa aşağı mı gittiğini gösterirler. Bu nedenle kırmızı bir mum görürseniz bu, varlığın fiyatının açılış fiyatından daha düşük kapandığı anlamına gelir. Bu yüzden bazı tüccarlar bunlara düşen mum ya da ayı mumu derler. Ardından varlığın fiyatının açılışta olduğundan daha yüksek kapandığını gösteren yeşil mum gelir. Tek başlarına pek bir şey ifade etmeyebilirler. Ancak
Boring.
bu mumlardan birkaçına birlikte baktığınızda piyasanın geniş bir resmini görebilirsiniz. Bu bir yatırımcının fiyatın yükseleceği için alım yapacağını mı yoksa fiyatın düşeceği için bekleme, kısa pozisyon alma gibi kararları vermesini sağlar. Daha ayrıntılı inceleyelim. Boğa ve ayı formasyonları. Boğa formasyonları potansiyel yukarı yönlü hareketleri gösterir ve çekiç gibi formasyonları içerir.
Hammer.
Çekiçte uzun alt fitil alıcıların fiyatları yukarıya ittiğini gösterir. Tekrar ediyorum, böyle bir şey bir dönüşü veya boğa trendini gösterir. Öte yandan potansiyel düşüş hareketlerini açıklayan ayı formasyonları da vardır.
Bu durumda satıcıların kontrolü ele aldığını belirten kayan yıldız gibi formasyonlar vardır. Mumların formasyonları kavranması en kolay konu olabilir. Bu yüzden iyi bir başlangıç noktasıdır. Ancak dikkate alınması gereken tek grafik bu değildir. İyi bir yatırımcı ayrıca trend çizgilerini kullanarak bulabileceği destek ve direnç seviyelerine de bakmalıdır.
Support and resistance or key levels are one of the most important things that you must master when trading.
iki numara. Destek seviyeleri varlığın yükselmeden önce ulaşacağı en düşük fiyattır. Bu bolca alıcı olacağını gösterir. Bir örnek olarak eğer bir hisse senedi değersizse yatırımcılar tüm taleplerini karşılaması için piyasa tamamen emene kadar o fiyattan alım yapma eğiliminde olacaktır. Destek veya direnç seviyesini bir trend çizgisiyle bulabilirsiniz. Yükselen bir trend çizgisi bir varlığın belirli bir zaman aralığındaki en düşük ve ikinci en düşük seviyelerine bakar. Bu trend çizgisine dokunan seviyeler destek seviyelerinizdir. Öte yandan düşen bir trend çizgisi varlığın en yüksek ve ikinci en yüksek seviyeleri kullanılarak çizilir. İlk örneğimizde olduğu gibi çizgiye dokunan seviyeler direnç seviyeleridir. Peki bu bilgiyle ne yapabilirsiniz ya da daha iyi bir soru, bu bilgiyle ne yapılır?
I don't know.
Yükselen trend çizgilerinden desteğe yakın alım yapıp düşen trend çizgilerinin direncine yakın satış yapmayı seçebilirsiniz. Ancak bir varlığın fiyatının belirli bir aralıkta hareket edeceği bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Bu gerçekleşirse analistler varlığın belirtilen aralığın dışına çıkacağını gösteren bir iniş veya çıkış arayabilirler. Destek ve direnç seviyelerinin uzun vadeli hareketli ortalamalarla da kullanılabileceğini biliyor muydunuz? Bu bizi bir sonraki konumuza götürüyor. Üçüncü grafiğimiz hareketli ortalama. Hareketli ortalamalar en yaygın teknik göstergelerden biridir. Yatırımcılar fiyat verilerini düzleştirip trendleri gösterdiği için bu göstergeyi çok severler.
Having a clear view of the trend can help an investor decide whether to buy, sell, or hold a position.
En yaygın hareketli ortalamalardan bazıları on, yirmi, elli, yüz ve iki yüz günlük periyotlardan oluşur. Peki nasıl yorumluyoruz? kırk ve iki yüz günlük gibi daha kısa hareketli ortalamalar daha uzun hareketli ortalamaları keserse potansiyel bir alım fırsatı oluşabilir. elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamaların dikkatle izlendiğini unutmayalım. Yatırımcılar elli günlük basit hareketli ortalama iki yüz günlük basit hareketli ortalamanın altına indiğinde fiyat düşüşünün geleceğine işaret eden bir ölüm kesişiminin oluştuğunu bilirler. Başka bir senaryoda elli günlük esmanın iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine çıkması durumunda altın kesişme oluşur ve yatırımcılar fiyat artışı için hazırlanmaya başlarlar. Tabii ki işe yarayabilecek birkaç teknik gösterge daha vardır. İşte gönlümden koptuğu için üç tane daha.
Bonus.
dört numara. Dengeli hacim. Bir zamanlar Joseph Granville adında bir adam vardı. Bazen Joe olarak da anılan Joseph, işlem hacminin piyasalardaki fiyat hareketlerinin önemli bir belirleyicisi olduğuna inanıyordu. Ve böylece dengeli hacim göstergesi doğdu.
Yatırımcılar bunu göstergeden kopuşu belirlemek için kullanırlar. Hesaplamaya hazır mıyız? Dengeli hacmin hesaplanması için birkaç yöntem vardır.
No.
Anladınız mı? Anlamadıysanız yardımcı araçlar da bulunabilir ama en azından bir fikriniz olsun diye söylüyorum. Bu da bizi şuraya getiriyor. beş numara. Hareketli ortalama birleşim ıraksaması M A C D. Evet, cidden ağız dolusu bir isim. M A C D on iki ve yirmi altı günlük üstel hareketli ortalamalar arasındaki farkı ölçer ve M A C D çizgisini oluşturur. Bu çizgi hem alım hem de satım sinyallerini belirlemeye yardımcı olur. M A C D ayrıca bir sinyal çizgisine dokuz günlük E M A'ya sahiptir. Ve M A C D sınırın üzerine çıktığında yatırımcılar genellikle satın almaya yönelir. M A C D sınırın altına düştüğünde genellikle satışa geçilir. Şimdi sağlam bir tane geliyor. altı numara. Göreceli güç endeksi yani R S I. R S I, yatırımcıların bir varlığın aşırı alınıp alınmadığını veya aşırı satılıp satılmadığını ölçmek için kullandığı bir momentum göstergesidir. Ayrıca bir osilatördür. Yani çizgi sıfırdan yüze kadar gider. Ne arıyorsunuz?
I don't know.
yetmişin üzerinde veya otuzun altında mı? yetmişin üzerinde mi? Aşırı alım yatırımcıların satma eğiliminde olduğu anlamına gelir. otuzun altında mı? Aşırı satım genellikle alım yapılır. Şimdi iş biraz daha karmaşık hale geliyor. Şanslı numara yedi ile tanışın, Bollinger Bantları. Bollinger Bantları kısa vadeli fiyat hareketleri içindir. Hesaplamalar yirmi günlük hareketli ortalama ve hareketli ortalamaya bir standart sapmanın eklenmesi veya çıkarılmasıyla yapılır. Diğerlerinden farklı olarak bantlar sadece yüksek veya düşük volatiliteyi gösterir ve başka bir gösterge ile birlikte kullanılmalıdır. Bizden bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve hatırlayın, hamsterler güçtür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.